Lut Çölü'nün kavurucu derinliklerine dalmadan önce, gelin önce bu olağanüstü yeri haritada bulalım. Daştı Lut olarak da bilinen Lut Çölü, Güneydoğu İran'da yer almaktadır. Kerman, Sistan ve Belucistan ve Güney Horasan eyaletlerine yayılan çöl, elli bin kilometrekarelik bir alanı kaplamaktadır. Dünya haritasında kuzeyde Elbruz Dağları ile güneyde Basra Körfezi arasında bulabilirsiniz. Bu uçsuz bucaksız kurak topraklar, dünyadaki en ekstrem ortamlardan biridir. Çölün adı olan Lut, Farsçada çıplak veya boşluk anlamına gelir ve bu çorak ama hayranlık uyandıran manzara için uygun bir tanımdır. Daha yakından baktığımızda Lut Çölü'nün çeşitli topografyası kendini gösteriyor. Kum tepeleri, tuz düzlükleri ve kayalık platolardan oluşan karmaşık bir mozaik. Dünyanın ham gücünün ve güzelliğinin tam olarak sergilendiği, keşfedilmeyi bekleyen uç noktaların bir diyarı. Şimdi Lut Çölü'nü haritada işaretlediğimize göre gelin kalbine doğru bir yolculuğa çıkalım ve bu yeryüzü fırınının içindeki sırları ortaya çıkaralım. Lut Çölü. Bu ismi duyduğunuzda bile sıcaklık hissi sizi sarar. İsmi bile sıcak geliyor kulağa. Bu çöl dünyanın en sıcak noktalarından biri olarak bilinir. Burası uç noktaların, aşırılıkların mekanı. Sıcaklıklar burada öyle yüksek ki insanın hayal gücünü zorlar. Güneşin sadece parladığı değil, yeri kavurduğu bir yer. Burada güneşin gücü her şeyin üzerinde hissedilir. Öyle yüksek sıcaklıklardan bahsediyoruz ki, inanması neredeyse imkansız. Düşünün, yetmiş derece, yumurta pişirecek kadar sıcak. Bu sıcaklıklar insanın sınırlarını zorlar. Bu bir bilim kurgu filmi değil. Gerçek. Bilim insanları burada ölçümler yaparken doğanın ne kadar acımasız olabileceğini gözler önüne seriyorlar. Lut Çölü, gezegenimizin en sıcak yeri. Bu çöl, sıcaklık rekorları kırarak doğanın gücünü ve insanın dayanıklılığını test ediyor. Lut Çölü bir meydan okuma. Burada hayatta kalmak, insanın doğaya karşı verdiği en büyük mücadelelerden biri. Doğanın ham gücünün bir hatırlatıcısı. Kum fırtınaları ve aşırı sıcaklıklar, buranın ne kadar zorlu bir yer olduğunu gösteriyor ve yaşamı en uç noktaya iten bir yer. Burada hayatta kalmak, doğanın en sert koşullarına karşı verilen bir mücadele. İran, Orta Doğu, antik tarihin ve etkileyici manzaraların diyarı. Bir haritaya bakın, Lut Çölü'nü ülkenin güneydoğu kesiminde bulacaksınız. Binlerce kilometre karelik devasa bir alan. Lut Çölü uç noktaların bir yeri ve konumu okyanusun serinletici etkisinden uzak olması bunun en büyük nedeni.
Kum, kilometrelerce kum, Lut Çölü'nde bulacağınız şey bu. Ama bu sıradan bir kum değil. Bu kum, yüzyıllardır güneş tarafından kavrulmuş. Lut Çölü aynı zamanda dünyadaki en yüksek kum tepelerinden bazılarına da ev sahipliği yapıyor. Bu devasa kum dağları üç yüz metreden fazla yüksekliğe ulaşabiliyor. Kavurucu güneşin altında bu kum dağlarından birine tırmanmayı hayal edin. Ama Lut Çölü sadece düz kumlu bir çorak arazi değil. Rüzgarın oyduğu kanyonlar ve vadiler var. Ayrıca yoğun ısının tüm nemi buharlaştırdığı ve geride kabuklu, beyaz bir yüzey bıraktığı tuz düzlükleri de var. Lut Çölü, İran'ın güneydoğusunda yer alır ve dünyanın en sıcak yerlerinden biri olarak bilinir. Yaz aylarında sıcaklıklar yetmiş dereceyi aşabilir. Bu aşırı sıcaklıklar çölün yüzeyini adeta bir fırın gibi yapar. Bu kum, yüzyıllardır güneş tarafından kavrulmuş. Her bir kum tanesi güneşin yakıcı ışınları altında parıldar ve adeta birer küçük ayna gibi ışığı yansıtır. Bu nedenle Lut Çölü'nde yürümek sanki bir aynalar denizinde yürüyormuş gibi hissettirebilir. Lut Çölü aynı zamanda dünyadaki en yüksek kum tepelerinden bazılarına da ev sahipliği yapıyor. Bu kum tepeleri rüzgarın etkisiyle sürekli olarak şekil değiştirir ve her gün farklı bir manzara sunar. Bu devasa kum dağları üç yüz metreden fazla yüksekliğe ulaşabiliyor. Bu yükseklik onları dünyanın en büyük kum tepeleri arasında yapar. Bu tepelerin zirvesine tırmanmak hem fiziksel hem de zihinsel bir meydan okuma olabilir. Kavurucu güneşin altında bu kum dağlarından birine tırmanmayı hayal edin. Her adımda ayaklarınızın altındaki kumun sıcaklığını hissedersiniz. Bu sadece fiziksel bir dayanıklılık testi değil, aynı zamanda zihinsel bir güç sınavıdır. Ama Lut Çölü sadece düz, kumlu bir çorak arazi değil. Çölün farklı bölgelerinde rüzgarın ve suyun etkisiyle oluşmuş çeşitli jeolojik yapılar bulunur. Bu yapılar, çölün manzarasını daha da ilginç kılar. Rüzgarın oyduğu kanyonlar ve vadiler var. Bu kanyonlar, milyonlarca yıl süren erozyon süreçlerinin bir sonucudur. Her bir kanyon doğanın gücünü ve zamanın etkisini gözler önüne serer. Ayrıca, yoğun ısının tüm nemi buharlaştırdığı ve geride kabuklu, beyaz bir yüzey bıraktığı tuz düzlükleri de var. Bu tuz düzlükleri çölün en çarpıcı ve etkileyici manzaralarından birini oluşturur. Tuz kristalleri güneş ışığı altında parıldar ve adeta bir kar örtüsü gibi görünür. Gözlerinizi kapatın ve Lut Çölü'nü hayal edin. Yanık turuncu rengini düşünün. Öğle güneşinde kumun rengi bu. Şimdi zamanda donmuş dev kum dalgalarını hayal edin. Bazı yerlerde rüzgar kumu garip ve güzel şekillere dönüştürmüş. Sanki uzaylı bir manzara gibi. Lut Çölü kendi sert tarzında güzel. Gezegenimizi şekillendiren inanılmaz güçlerin bir hatırlatıcısı.
Beşinci bölüm, Kavurucu güneşin altında, varoluşun kıyısında yaşam. Lut Çölü'nde hiçbir şeyin hayatta kalamayacağını düşünebilirsiniz. Ama yanılıyorsunuz. Yaşam en uç ortamlarda bile bir yolunu bulur. Bitkiler ve hayvanlar bu zorlu ortamda hayatta kalmak için uyum sağlamışlardır. Mecbur kalmışlardır. Bu, sürekli bir hayatta kalma savaşı. Develer çölün krallarıdır. Günlerce susuz hayatta kalabilirler. Böcekler, sürüngenler ve hatta birkaç küçük memeli de Lut Çölü'ne ev sahipliği yapar. Altıncı bölüm, Çöl her zaman kazanır, Lut'un kıyısından hikayeler. İnsanlar yüzyıllardır Lut Çölü'nün kıyılarında yaşıyor. Sert ve dirençli göçebe kabileler, bu acımasız ortamda nasıl hayatta kalacaklarını biliyorlar. Çöle saygı duyuyorlar. Mecburdurlar. Bu çöl göçebeleriyle tanıştım. Gezegendeki en sert insanlardan bazıları. Bana doğal dünyaya saygı duymayı öğrettiler. Çöl sana alçak gönüllülüğü öğretir. Kendine ve içgüdülerine güvenmeyi öğretir. Yedinci bölüm, Sırların Diyarı, Lut'un gizemlerini ortaya çıkarmak. Lut Çölü gizemli bir yer. Arkeologlar bir zamanlar bu bölgede gelişen eski uygarlıklara dair kanıtlar buldular. Kumların altına gömülü kayıp şehirler. Bu, en zorlu ortamlarda bile yaşamın bir yolunu bulduğunun bir hatırlatıcısı. Kumların altında hala birçok sır gizli. Lut Çölü keşfedilmeyi bekleyen bir tarih hazinesi. Lut Çölü, gezegenimiz hakkında hala öğrenecek çok şeyimiz olduğunun bir hatırlatıcısı. Sekizinci bölüm, Lut Çölü ve Değişen Dünyamız. Bir ısı habercisi mi? Lut Çölü, dünyanın en sıcak yerlerinden biri olarak bilinir. Bu çöl, güneşin gücünün acımasız bir hatırlatıcısıdır. Sıcaklıklar burada yetmiş dereceye kadar çıkabilir ve bu, gezegenimizin geleceği hakkında önemli ipuçları verir. Lut Çölü, güneşin gücünün acımasız bir hatırlatıcısı. Bu çöl sadece bir doğa harikası değil, aynı zamanda iklim değişikliğinin etkilerini gözlemlemek için de önemli bir yerdir. Gezegenimiz ısındıkça Lut Çölü gibi yerler daha da sıcak hale gelebilir. Bu bir uyarı çağrısı. Gezegenimiz ısındıkça Lut Çölü gibi yerler daha da sıcak hale gelebilir. Bu bir uyarı çağrısı. İklim değişikliğinin etkilerini burada net bir şekilde görebiliriz. Sıcaklıkların artması, su kaynaklarının azalması ve yaşam koşullarının zorlaşması gibi sorunlar Lut Çölü'nde belirgin hale gelir. İklim değişikliğini ciddiye almamız gerekiyor. Lut Çölü, bu değişikliklerin en uç noktada gözlemlenebileceği bir yer.
Eğer önlem almazsak, bu tür aşırı koşullar dünyanın diğer bölgelerinde de yaygın hale gelebilir. Bu nedenle çevre üzerindeki etkimizi azaltmak için harekete geçmeliyiz. Çevre üzerindeki etkimizi azaltmamız gerekiyor. Gezegenimizin geleceği buna bağlı. Yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırım yapmak, ağaç dikmek ve sürdürülebilir yaşam tarzlarını benimsemek bu konuda atabileceğimiz adımlardan sadece birkaçıdır. Lut Çölü bu tür önlemlerin ne kadar önemli olduğunu bize hatırlatıyor. Lut Çölü canlı bir laboratuvar. Bilim insanları burada aşırı sıcaklık koşullarında yaşamın nasıl sürdüğünü ve bu koşullara nasıl uyum sağlandığını araştırıyor. Bu araştırmalar, iklim değişikliğine karşı nasıl daha dirençli olabileceğimizi anlamamıza yardımcı olabilir. Yaşamın bu uç noktadaki ortamda nasıl hayatta kaldığını inceleyerek, değişen bir dünyaya nasıl uyum sağlayacağımızı öğrenebiliriz. Lut Çölü'ndeki bitki ve hayvanlar, aşırı koşullara uyum sağlama konusunda bize önemli dersler verebilir. Bu dersler, gelecekte karşılaşabileceğimiz zorluklara karşı daha hazırlıklı olmamızı sağlayabilir. Dokuzuncu bölüm, Sonuç, sıcaklığa saygı, gezegene saygı. Lut Çölü, uç noktaların bir yeri. Güzelliğin, tehlikenin ve harikalığın bir yeri. Yaşamı en uç noktaya iten bir yer. Ama en önemlisi Lut Çölü bir hatırlatıcı. Doğanın gücünün ve gezegenimize saygı duymanın öneminin bir hatırlatıcısı. Bu inanılmaz yeri korumamız gerekiyor. Ondan öğrenmemiz gerekiyor. Ve gelecek nesillerin de onun sert güzelliğini deneyimleyebildiğinden emin olmamız gerekiyor.